Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomda soda birleşmesinden bahsetmek istiyorum. Sevgili Mert kardeşime de belki yazdığım maile bir cevap niteliğinde e, bilgi vermek istedim. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce. Şimdi yatırımcının tepki verip vermediği soda şişe birleşmesinden dolayı tepki verip vermediğini sormuş Mert arkadaşımız. Şimdi sodanın bütün değerlerine baktığımızda zaten sodanın yaptığı işler görünüyor arkadaşlar. Soda çok güzel işler yapıyor. Çok güzel karlılık oranları, satış oranları, brüt kar marjları, net kar marjları var. Karını büyüterek devamlı gidiyor. Şimdi ben burada ilk önce şunu yapmak istedim. Soda ve şişe kağıtlarının likidite oranlarını, kaldıraç oranlarını, faaliyet oranlarını birbirine kıyaslayayım dedim. Şimdi bunları kıyasladığımızda mavi olan sodanın çizelgesi arkadaşlar. Ee, şişede sarı olan, bunların çizelgelerine baktığımızda cari oranda soda, likidite oranında soda, nakit oranında soda, bunlar hepsinde sodada daha iyi. Siz de görüyorsunuz. Şimdi kaldıraç oranlarına baktığımızda şişenin kaldıraç oranının biraz daha yüksek olduğunu görüyoruz. Finansal borçlarda aynı şekilde soda yüksek, biraz daha borçlu. Faaliyet etkinlik oranlarımıza bakıyoruz. Aktif devir hızında soda iyi, şişe daha düşük. Şimdi stok devir hızı sodanın daha güzel, daha hızlı. Daha sonra karlılık oranlarımıza bakalım. Karlılık oranlarımıza bakıyoruz, bakın arkadaşlar. Aktif karlılık oranı. Şişe aşağıda, soda yukarıda. Aktif karlılık oranı sodanın çok daha güzel. Şişenin beş nokta yetmiş üç iken soda sanayinin otuz nokta on sekiz. Öz sermaye karlılığında yine soda çok güzel. otuz sekiz nokta doksan iki. Şişe on üç nokta doksan iki. Arada bayağı bir fark var. Brüt kar marjları yaklaşık bir yerde birleşmiş şu anda. Yaklaşık hemen hemen bakın çizelgelere, birisi aşağıdan gelmiş, öbürsünü yakalamış. F A V K kar marjları Şişe aşağıda, soda yukarıda, bakın yirmi yedi yirmi bir. Net kar marjına baktığımız zaman şişe aşağıda, sodanın yirmi dört nokta seksen yedi, şişe on nokta elli beş. Şimdi bir net karı çeyreklik bakın birleşmişler. Favök'te soda gene en üstte. Net kar marjında soda gene iyi. Yani buradaki çizelgelere baktığımızda genelinde büyük bir çoğunluğunda sodanın iyi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Soda benim de çok sevdiğim bir hisse. Yaptığı işleri beğeniyorum. Kar oranlarını beğeniyorum. Şimdi arkadaşlar e, birlikten güç doğar diye bir <laughs> atasözümüz var. Tek elin nesi var, iki elin sesi var. Şimdi bunları düşündüğümüzde mantıklı olarak da benim kafamın bastığı kadarıyla bu iki şirketi, hatta yanlarına başka şirketler de gelecek zannedersem, birleştirecekler. Şimdi bu soda nasıl yönetildiği belli. Çok güzel yönetiliyor. Çok güzel karlılık oranları var. E, bu yöneten insanlar bu şekilde bu karlılık oranlarına getirmiş şirketi, satışlarını arttırmış, kar oranlarını arttırmış, marjlarını arttırmış. E, birleşiyorlarsa, buna birleşme kararı verdilerse mutlaka bu şirketlerin bir araya gelmesinde bir fayda görüyorlar. Daha iyi şeyler yapacaklarına inanıyorlar ki bu şirketlerin birleşmesine karar vermişler arkadaşlar. Şimdi mutlaka bu şirketler bir araya geldikleri zaman daha büyük e, bir şirket olacaklar. E, bazı sabit giderleri azalacak. E, satışları daha çok artacak. E, bunları düşünüyorlardır. Mutlaka ki bunda bir yarar gördükleri için birleştiriyorlardır. Şimdi bunların oranlarını hesaplamaya gelince e, bunların teknik hesapları var. Mutlaka orada bu hesaplar yapılacak. Bu hesaplar çerçevesinde hisselere bir oran belirleniyordur. E, bu oranı genelde şirketler birleşmelerde EBITDA, E B I T A'ları hesaplanıyor her şirketin. E, piyasa çarpanlarına çarpılıp bir değer biçiliyor şirketlere kendi aralarında. O oranlara göre bir birleşme sağlanıyor. E, ben bu birleşmeden bir kötü bir şey olacağını düşünmüyorum. Uzun vadede bu birleşmenin bu kağıtlara yarayacağını düşünüyorum. E, şu anda tabii sodanın fiyatı, defter değeri bir. Hani şeyi de güzel. E, Fiyat kazanç oranları da zannedersem beşlerde gibi rakam. Tam bakmadım şu an için. Yani güzel çarpanlara sahip bir kağıt. Gitmesi lazım. Buralarda durmaması lazım ama şunu düşünüyoruz arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz Borsa İstanbul çok ucuz. Çok ucuzlarda kaldı. Ee, çok ucuz hisseler var. Bir Halkbank'ın beşte bir fiyatına değerlendiği günlerdeyiz. Ee, Türk Hava Yolları milli gururumuz. Ee, yani sıfır otuz üçlerde işlem görüyor piyasa defter değeri. Buna, bunun gibi daha nice şirketimiz var. Ee, ederlerin üçte bir fiyatlarına, dörtte bir fiyatlarına, yarı fiyatlarına işlem görüyor. E şimdi burada ucuz kağıtlar varken yatırımcı zannedersem bunlara yoğunlaşıyor. E son günlerde bakıyoruz doların altı doksan sekizlerden yedi yirmi beşlere doğru bir yolculuğu var. Biliyorsunuz dolar arttığı zaman e, BIST'te bir yükselme olmuyor. Yükselmek istiyor ama doların gidişatını görünce birazcık tedirgin oluyor yatırımcılar. O yüzden pahalı, yani ucuz kağıtlara gitmek istiyorlar. Şimdi soda pahalı değil de e, sıfır yirmi beşte bir piyasa defter değerinden işlem yapan kağıtların olduğu bir durumda yatırımcı ister istemez diyor ki hani ucuz kağıt alayım, yarın falan düşerse zarar etmeyeyim, zaten bunlar düşmüş düşeceği yere kadar, buralardan alayım. Covid on dokuz salgını biterse, örnek veriyorum, Türk Hava Yolları uçuşlara başlayacak, yine para gelmeye başlayacak. Ee, bunlar şu anda hani ölmüş e, kelepir fiyatına satılıyor. Ben bunlardan alırsam nasıl olsa eninde sonunda kar ederim diye düşünüp bu ucuz fiyatları yöneliyor diye düşünüyorum. Ee, bunun yanında daha başka işte bu geçen gün P D'den bahsettim, piyasa defter değerinden bahsettim. Orada bazı firmaların kendi özel durumlarından dolayı e, fiyatları gerçekten çok düşük. Mesela Halk Bankası'nın bir mahkeme olayları var. Burada bir belirsizlik olduğu için Halk Bankası'nın fiyatı, fiyatının düşük olduğunu düşünüyorum. Fakat orada bazı şirketlerin hiçbir sebep yokken ucuzdan fiyatlandığını düşünüyorum. Ee, o yüzden şimdi ilk önce bu ucuz kağıtları yöneliyorlar. Fakat e, benim soda videomda da ne dedim? Her şeyini çok beğeniyorum. Güzel. Ee, Borsa İstanbul endeksini, endeksine oranla daha yüksek bir getiri bekliyorum dedim. Çünkü endeks gitmediği zaman arkadaşlar kağıtlar da gitmiyor. Bunu ta-, ta-, takip eden arkadaşlarımız çok iyi biliyor. Bizim kağıtların gitmesi için mutlaka Kağıtlar çok güzel, karlı, verimli, yaptığı işler ortada. Yani bu böyle bir şirketler bu fiyatlar olmaz. Zaten endeksimiz yukarı gittiği zaman mutlaka bu şirketler kendilerini katlayacaklar. Bu piyasa defter değerlerinde, bu fiyat kazanç oranlarında kalmazlar. Yani bir ev alıyoruz, beş senede kirasından evin parasını çıkartabiliyoruz mu? Çıkartamıyoruz. E peki bankaya para koyuyoruz. yüzde onlarla mevduat faizi. Şimdi yüzde onla mevduat faizi alacağız. Stopajı düşecek. Bir senede ne kadar para alacağız arkadaşlar? Yani hiçbir şey. Bir de enflasyondan e, karşılaştırırsak enflasyon yüksek. E, neredeyse eksi faizlerdeyiz reele bakarsak. E buralardan bir gelir elde edemeyeceğiz. Altın alabiliriz ama altın da yani bayağı bir yükseklere gitti. Daha da gidebilir bu ortamda. Paranın bol olduğu ortamda. Yani paranın çok fazla gidebileceği bir yer kalmadı. Bence bu şartlarda paranın bol olduğu sürece, F E D bütçe e, küçültmesine gitmediği sürece, para, parayı piyasadan çekmediği sürece, dünyada da çok büyük karışıklıklar, çok büyük şeyler olmadığı sürece e, bu kağıtların yükseleceğini düşünüyorum. Endeksimin de yükseleceğini düşünüyorum. Yani dünyadaki e, borsalara baktığımız zaman böyle ucuz şirketlerin olduğunu zannetmiyorum. Borsalar genelde iyi. Covid çıktı, o çıktı, bu çıktı. Fakat e, yine Amerika borsalarına bakarsak bir ilk çıktığında bir sert oranlarda düşüşler yaşadı. yüzde on gibi, yüzde yedi, yüzde sekiz gibi göz, görülmeyen tarihte düşüşler yaşadı. Fakat ne yaptı? Aşağıdan yine tepki alımları geldi. E, bunlar da bir alıcı için fırsat oldu. Aşağıdan daha düşük yerlerden aldılar. Biz yatırımımızı doğru kağıtlara yaptıktan sonra, karlı kağıtları yaptıktan sonra e, hiçbir zaman zarar edeceğimizi düşünmüyorum. Ama dediğim gibi borsa yatırım işidir. yüzde yüz kazanacaksınız diye bir şey yoktur. E, buradan güzel analizler yaparak güzel şirketleri seçtiğimiz zaman bunlar yükselecek arkadaşlar. Biz yükseldiği zaman, endeksimiz yükseldiği zaman, endeks bir yükseliyorsa bizim kağıtlarımız eninde sonunda yükselecek. Bir yerde bir değer varsa, bir para varsa, bir karlılık varsa mutlaka değerlendirilir. Yatırımcı zaten bunları çok iyi görüyor, çok iyi değerlendiriyor. Ee, bakıyoruz işte G Y O'da durum öyle. Böyle artan şirketlerde öyle. Karlılığı görüyorlar. Hemen arkadaşlar anlıyor. Yatırım yapıyorlar, alım oluyor. Burada yurt dışı yabancı yabancıların Türkiye'den çıkmasının biraz e, bizim borsamıza olumsuz yönde etkisi olduğunu düşünüyorum. Fakat yabancılar çıksa da bugün çıkarlar, yarın gelirler. E, bu dolar bir rayına girse, belli bir standartta sahip olsa, belli bir seviyelerde kalsa inanıyorum ki yurt dışından yabancı yatırım da, yatırımcı da gelip bu kağıtlara girecek, buradaki karlılığı, buradaki değerleri görecek. Mutlaka onlar bizden daha da iyi analiz ediyorlar. Onlar bilgiye biraz daha da çabuk ulaşıyorlar. Ben uzun vadede bu kağıdın her türlü birleşse de birleşmese de yükseleceğini düşünüyorum ve e, sodaya birleşmenin yara, yar, yarayacağını düşünüyorum. Çünkü daha büyük bir şirket haline gelecekler. E, daha karlı hale gelecekler. Daha büyük olması iyidir her zaman. Birlikten güç doğar. E, başka videolarda buluşmak dileğiyle arkadaşlar. Elimden geldiği kadar e, fikirlerimi beyan ettim. Tabii yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte olmamakla birlikte size yardımcı olmaya çalışıyorum. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Like'larınızı bekliyoruz. Daha nice videolarda buluşmak üzere. Görüşürüz arkadaşlar.